Herkese merhaba. Ee, koruyucu hekimlik herkesin bildiği bir konu. İnsanlarda da çok önemli. Ee, tabii ki hayvanlar için de çok önemli. Kedi, köpek, diğer sürüngenler, egzotik hayvanlar, bütün hayvanlar için koruyucu hekim çok koruyucu hekimlik çok önemli. Neden? Hasta olduktan sonra hastalığını iyileştirmeye çalışıyorsunuz bir canlının. Ama hasta olmadan, onun hasta olmaması için elimizden ne geliyor, neler yapabiliriz? Bunları bilmek ve bunları uygulamak çok önemli. otuz yıllık meslek hayatımda devamlı e, bunun için çabaladım. Kendi hayvanlarım da vardı çünkü. Onlar nasıl hasta olmadan yaşarlar, nasıl mutlu yaşarlar ve e, kendi hayvanlarımı nasıl hastalıklardan koruyabilirim diye düşünürken tabii ki kendi ve klinisyenlik de yapmaya başlayınca aynı bütün o, bu duyguyu ve bütün bu çabayı hasta sahiplerime ve hasta sahiplerimin e, evcil hayvanlarına da yönelttim. <clears throat> Bu tür bir e, problemdeki en önemli e, şeyimiz biliyorsunuz e, doğaya çıkarmak bir canlıyı. E, özellikle köpeğiniz varsa diğer hayvanları doğaya çıkarmak çok güç. Ama en azından güneşle karşılaştırmak. Hep bunu anlatıyorum ben kliniğimde. Ama köpek köpeğiniz varsa bununla doğada vakit geçirmeniz gerekiyor. Aynı bizim gibi. Koruyucu hekimlikte bütün her şeyi yapsak da, bununla ilgili ayrıntıları yine anlatacağım başka bir videomda. Her türlü şeyi yapsak da yine de e, köpeğimiz veya diğer evcil hayvanlarımızın acaba yeteri kadar e, korundu mu? E, bir problem var mı? Çünkü ne demiştik? E, şehir yaşamında e, insanlar ve evcil hayvanların problemi demiştik birçok hastalık. Acaba benim köpeğim sağlıklı mı? Ya da kedim sağlıklı mı? E, çoğu hasta sahibi e, kedi ve köpekleri, yani kliniğimden, tecrübemden söylüyorum, yedi sekiz yaşına gelmiş, dokuz yaşına gelmiş, onları çok sağlıklı zannetme eğilimindeler. Yani yemek yiyor, geziniyor, bir sağlık, bir hastalığı yok bakın. Hastalık belirtisi göstermiyorsa hayvanlarını sağlıklı zannediyorlar. Fakat e, hemen hemen birçok metabolik hastalık, şeker hastalığı, karaciğer hastalığı, böbrek hastalığı, kalp hastalıkları gibi hastalıkların hemen hemen hepsi belirti verdikleri zaman çok geç kalınmış oluyor. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Çok basit, check-up yapmak gerekiyor. İnsanlar için kırk yaş ve kırk yaşın üstünde, kırk yaşına geldiğiniz zaman bir check-up yapılması en azından hiç daha önce yapılmamışsa çok önemli. Tabii ki kırk yaş altında da check-up tavsiye ediliyor ama en azından kırk yaşından sonra e, bu bir dönem çünkü e, insanların yaşamında kırk yaşına kadar sağlıklı gelebildiyseniz ve check-up'ınız temiz çıkarsa e, ikinci dönem olan altmış yaşına kadar olan dönemi iyi ve sağlıklı geçirme ihtimaliniz çok artıyor. E, hayvanlarda ise e, insanın kırk yaşına benzer, kedi köpekler için dört yaş. Bu Amerika'da da kabul edilen bir sistem. dört yaşına gelen her hayvana muhakkak check-up yapılması gerekiyor.
Ee, bizim kliniğimize ilk defa gelen hasta sahiplerimizde aşı için bile gelse muhakkak soruyoruz kaç yaşında, tabii ki e, anamnez alırken dört yaş üstüne çıktıysa ve hiç check-up yapılmadıysa e, ısrarla check-up tavsiye ediyoruz. Hiç hastalık belirtisi göstermeyen bir hayvanda check-up yapılınca ya da insanda, her seferinde bunu vurgulamak istemiyorum ama insan için de geçerli. Hiç hastalık belirtisi yok. Gayet sağlıklı bir kedi köpeğiniz var ve buna check-up yapıldı. İki tane sonuç çıkıyor. Bunlardan bir tanesi tamamen sağlıklı, hiç belirti çıkmıyor check-up'ta. Temiz çıkıyor yani değer şeyler, sonuçlar. Her şey iyi, karaciğeri iyi, böbreği iyi falan. Her şey güzel çıkıyor. Çok iyi. İkinci bir tane daha sonuç çıkabiliyor. Hasta olmayan hayvana check-up yapılınca az hasta. Ne demek az hasta? Yani karaciğerinde bir takım problemler başlamış ya da böbreğinde bir takım problemler başlamış ya da başka bir takım belirtiler yakalanabiliyor check-up'la. Ve ne yapıyoruz veteriner hekim olarak? Hemen bunun önlemlerini alıyoruz. Supplementlerle, tedaviyle e, izlemeye alıyoruz. Diyetlerini kullanıyoruz ve bu şekilde hayvanın o çıkan probleminin ilerlemesini engellemeye çalışıyoruz. Problem çıktığı zaman çoğu zaman bunun tamamen yok etmek mümkün olmuyor. Ama en azından o çıkan kötü sonuçların değerleri düşürebiliyoruz ve onun ömrüne ömür katıyorsun aslında. Yani check-up'taki kazancın bu oluyor. Check-up ikinci bir durumda da yapılıyor. O da hastayken. Köpeğiniz veya kediniz e, hayatın herhangi bir zamanı ama genelde dört yaş üstünde oluyor bu. E, dört yaşından daha e, küçük hayvanlarda biraz daha az oluyor bu problemler. dört yaş üstündeki herhangi bir zaman e, ya, yaşlılıkta da olma ihtimali çok daha fazla artıyor. Bir takım belirtiler görünüyor. İşte ne bileyim halsizlik, kusma, e, işte sarılık, e, anemi, e, iştahsızlık, bir takım e, ishal, e, obezite, yürüme güçlükleri, öksürme gibi aklınıza gelen birçok şey. Bütün belirtileri burada saymayacağım ama hasta sahibinin, en ihmalkar hasta sahibinin bile e, fark edebildiği bir takım belirtiler ortaya çıkıyor. Bunlarla ilgili veteriner hekime gidiyorsunuz. E, veteriner hekim e, bazen semptomatik tedavi de yapabiliyor ya da siz veteriner hekime bu konuda kısıtlarsanız ya masraf yapmak istemiyorum falan derseniz e, tabii ki insanlarda her seferinde yapılan bu e, gerekli olan tahliller yapılamadan bir takım önlemler alınmaya çalışılıyor ve vakit kaybediliyor aslında. Ama hakikaten bilinçli bir hasta sahibiyseniz ve e, köpeğimi seviyorum lafının arkası ya da kedimi seviyorum, hayvanı seviyorum lafının arkası doluysa gerekli şeylerin hepsinin yapılmasını kabul ediyorsunuz. Yani hekimle hayvanınıza yardım etme konusunda işbirliğinde bulunuyorsunuz ve check-up'ları yapılıyor. Check-up sonuçları bakın hasta olmayan da iki sonuç çıkmıştı. Ya iyi ya da az hasta çıkmıştı. Hasta olan hayvanda ise yine iki sonuç çıkıyor.
Ya az kötü ya da çok kötü sonuç çıkıyor. Az kötü de yine ilk seferde olduğu gibi desteklerimizi verip toparlayabiliyoruz. Ama çok kötü de örneğin bir kedide böbrek yetmezliği e, ileri seviyeye geldiği zaman bununla ilgili bütün tedavilere rağmen biz bu hayvanı kaybetme ihtimalimiz oluyor. Yani geç yapılan check-up'larda, e, hasta olan hayvanda yapılan tahlil sonuçlarında e, sonuçlar her zaman iyi olmuyor. Elimizden geleni yapabiliyoruz o noktada ve e, bütün o masrafınıza maddi anlamda, bütün masrafınıza manevi anlamdaki bütün üzgünlüğünüze rağmen e, sonuçları her zaman iyi olmayabiliyor. Kurtardığımız hastalarımız da var ama çok da avantajlı hale gelemiyoruz. Sonra şunu da unutmayın. Hayvanlar doğada olduğu gibi özellikle kediler, köpeklerde de var bu ama özellikle kediler hastalıklarını saklama eğilimindeler. Çünkü doğada hasta olan hayvanlar ilk avlanan hayvanlar. Bu içgüdülerinde, yani doğadaki hayvanlardan kopmuş değil evcil hayvanlar birçok davranışlarında. Bu içgüdüleriyle ne yapıyorlar? Hastalıklarını saklama eğilimine giriyorlar. Kediler böbreklerin üçte ikisi gidene kadar size belirti verecek hiçbir şey göstermiyorlar. Tolere ediyorlar ve siz anladığınız zaman kedinin böbreğinin üçte ikisi gitmiş ve kronik böbrek yetmezliği durumu oluşmuş oluyor. Gözden kaçırılmış oluyor. Bunun da tek çözümü var. Gerçekten lütfen dört yaşını geçmiş tüm kedi köpeklerinizde check-up'ı ihmal etmeyin. Check-up ve onun doğru değerlendirmesi ve sonrasındaki doğru tedavilerle e, hayvanlarınıza, hayvanlarınızın ömrüne ömür katmak e, bizim için çok keyifli ve e, mutluluk verici oluyor. İyileşen hastalar bizim mutluluğumuzdur.